Bir de Türk Tabipler Birliği vakamız var her hafta olduğu gibi.
Bir rezalet, bir skandal.
Bu kez de Türkiye'de bağışıklama hizmetlerinin durumu başlıklı raporun girişinde korkunç bir durum var.
Kıymetli izleyicilerimiz, burası bence programın en önemli kısımlarından bir tanesi. Yani Sayın Devlet Bahçeli bu konuda birkaç defa söyledi buranın kapatılması gerektiğini. Defalarca kez ben de söylüyorum. Türk Tabipler Birliği mutlaka kapatılmalı. Türkiye'de bağışıklanma hizmetlerinin durumu diye bir rapor hazırlıyorlar. Buyur. Esirgemeyen ve bağışlanmayan tüm kardeşlerimizin ve çocuklarımızın anasını. Esirgemeyen, esirgenmeyen ve bağışlanmayan.
Esirgenmeyen
Hani esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla denildiği için.
Besmele'nin açılımı.
Evet, Besmele'nin açılımı. Bakın ne yapıyorlar. Görüyor musunuz? Esirgeyen yoktu, bağışlayan da. Bazen içimden gerçekten size çok özür diliyorum ama küfür etmek geliyor ya. Bu kadar net konuşuyorum. Bu kadar olur mu ya? Yani siz bizim dinimizde niye bu kadar alıp veremediğiniz ne kardeşim ya? Yani kalkıp da Türk Tabipler Birliği'nin bu raporuyla kalkıp da bu işin ne alakası var? Ne alakası var? Esirgeyen de yoktu, bağışlayan da. O esirgeyen ve bağışlayan Rabbim sizin belanızı versin inşallah ya. Ben bunu açık söylüyorum ya. Yeter artık ya. Bir gün kalkacaksınız. Öcalan'a özgürlük mü özgürlük diyen kişi gelecek, bu derneğin başkanı olacak. Bizim dinimize hakaret edeceksiniz. Ağzınıza geleni söyleyeceksiniz. Millet de size tepki göstermeyecek. Vallahi Murat Bey bizim buramıza geldi. Her programda kalkıp bunların bu terbiyesizliğini anlatıyoruz. Ya nasıl dersiniz siz Besmele ile böyle dalga geçersiniz ya? Ki ben dört dörtlük bir Müslüman değilim. Benim de günahlarım vardır. Ama benim inandığım dinime, benim besmeleme hakaret edemezsin sen ya.
Besmele hakaretin yanında Allah yoktur manası da var.
Evet, esirgeyen yoktu, bağışlayan da yoktu.
Esirgeyen yoktur, bağışlayan da yok.
İşte ben de diyorum ya, esirgeyen ve bağışlayan Rabbimiz sizin belanızı versin inşallah ya. Bunu açık söylüyorum yani.
Biz yine de bela okumayalım.
Evet, ben okuyorum.
Çünkü kızıyor beddualara.
Çok da net söylüyorum.
O 1984 yılında yazılmış bir kitaptan alıntı sanıyorum bu arada.
Evet.
Ama tabii mal bulmuş mağribi gibi Türk Tabipler Birliği de atlamış onun üzerine.